Belediye Başkanı İsmail Ok, hiç kimseyi zan altında bırakmadan mahalli gazetelerimizden Ayna Gazetesi özellikle son bir yıldan bu yana başta şahsım olmak üzere arkadaşlarıma karşı ağır itham ve saldırılarda bulunmakta ve bundan elbette Balıkesir halkı da bizleri sevenler de bizler de üzülüyoruz. Bizler namusu ve şerefi için yaşayan insanlarız. Şahsım dahil olmak üzere bir kuruş bırakın çalmayı, çaldırtmama ve israf etmeme düşüncesindeyiz. Her ne menfaat temin etmek istiyor, ne amacı var bilemiyorum ama sürekli bizleri aşağılayıcı, karalayıcı, en son olarak da makbuzsuz para almakla arkadaşım Tuna Bey'i dolayısıyla belediye yönetimini haber yapmıştır. Çok açık ve net söylüyorum, şahsım dahil olmak üzere böyle bir makbuzsuz para alma, kısacası menfaat temin etme ya da belediyeyi zarara sokma varsa bunun hesabını vermek için öncelikle bu dünyada ve öbür dünyada bütün yüreğimizle hazırız. Ama elinde bilgi, belge yoksa bu kişilerin bizleri şaibe altında bırakacak, kafalarda soru işareti oluşturacak şekilde sürekli haberler ve yayınlar yaparak bu tarzda istedikleri hedefe ulaşmaları da mümkün değil dedi.
Bizler hiçbir zaman böyle yayın yoluyla ya da başka yollarla hiçbir şekilde hukuk dışına çıkmayacağız. Balıkesir'deki bütün gazeteler, bütün basın mensupları bizlere eşit. İşte bugün basın toplantısı düzenledik. Ayna gazetesi de davetli. Hiçbir ayrım yapmıyoruz. Herkese aynı mesafedeyiz. Herkese aynı reklamı veriyoruz. Hiç kimseye farklı bir şey vermiyoruz. Zaten bizler bu yola çıkarken eğer adalet duygusundan uzaklaşacaksak, haksızlık, hukuksuzluk yapacaksak, Allah nezdinde, yasalar nezdinde hesabını veremeyeceğimiz bir şey yaparsak Allah bize bunu nasip etmesin dedik. Bu kadar kendine güvenen bir başkan ve yönetime bu yollarla, bu çirkin saldırılarla bir yere gidilmesi mümkün değil.